Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lone Wolf serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümle en son hatırlarsınız ikinci bölümü yani ikinci haritayı geçip arkadaşlar şurada hemen göstereyim. 3. bölüme geçmiştik arkadaşlar. 3. bölümde ilk bölümde başarısız olmuş arkadaşlar. Polygon level'da kalmış hatırlarsınız arkadaşlar. İkinci bölümde Baron Maron muydu? Baron muydu? Marbon muydu? İşte o liderin abi, bu şu an çetenin içerisinde olduğumuz çetenin liderinin istediği yerlere patlatmıştık. Hastanedeki ilk bir adamı öldürmüştük arkadaşlar. Daha doğrusu ben size videoda da göstermiştim ama onu geçtim ben video dışında bir şekilde. Bu arada burada adam öldürme, yo ölme var, bir de yeşil ok olayı var. Onların ne olduğunu bilmiyorum. Siz onun videolarda söyle, hani yorumlarda söylersiniz. Ya da yakalama falan mı bilmiyorum tam abi. Bunu şey yaptım arkadaşlar. Bunları oynamıştık. Güvenli evi bitirmiştik. Ağırı ve apartmanı bitirmiştik arkadaşlar. Diğer bölümde de poligon vardı. Ve arkadaşlar video izledikten ben like atmayı, kanalda sever serisi abone olmayı unutmayın. Bundan önce Spartaks'ın görev videosunu Red Bull için aslında final videosunu attım. Aslında bitti oyun. Ama arkadaşlar ekstra bölümler de varmış. Siyah topla oynadığımız versiyon da varmış. Sonra kızla oynadığımız, yani o kokuşmuş kızla oynadığımız versiyon da var herhalde. Bilmiyorum niye kokuşmuş diyorum bilmiyorum da kızın tipi çok kokuşmuştu. Şimdi abi Poligon'dan devam edelim o zaman. Evet, devam edemiyoruz. 10 hedefin hepsini vur. Abi bu çok gıcık bir şeydi. Hatırlarsınız, en son hatırlarsınız. Emil adında bir adam vardı. Mando, Mando, Baron falan değilmiş abi. Mando. Mando, artık bunu şey yapmayalım. İlk başta bunu hiç kimse sevmiyormuş falan diyordu abi. Ve abi şey söyleyeyim, M400'ün <clears throat> bu M416'ya benzemiyor mu? 10 hedefin hepsine vur. Abi 10 hedef diyorum değil mi? Bak 10 tane hedefi ben vuruyorum gibi geliyor bana ama. Yine aynı yere çıktı. Yine aynı yerde çıktı bu. Tamam. Abi çok gıcık ya bu poligon yani. Harbiden bu level'a uyuz oldum. Keşke video dışında ben bunu geçseydim yani. Lan oğlum. Yine aynı yerde mi çıkacak? Tamam. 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 Ya Allah belanı versin. İlk başta ben bir tane fail vuruş yaptım diye tüm hepsi gitti. Ama odaklanmıştım ben ya. Hep aynı yerlerden mi çıkıyor onu anlamadım ben yani. Abi nerede? Ya ta nerede çıkmış ama göremiyorum ki ya. Aa, sinir etti şu an bu beni.
Ya şöyle hareketli vuramıyorum ki. Abi ya normal iyiyimdir ya, saçma sapan. Lan nerede çıktığını göremiyorum ki adamın. Hah. Şu an ilk kez gözümün önünde çıktı poligona. Ha tam çok güzel hedefledim onu. Ha. Abi fail vuruş yaptığım için daha dün gitti değil mi? Şarjı doldurayım derken arada kaynadı gitti ya. Tamam bunu da aldık abi, çok güzel. Tamam abi ya, fail vuruş yapmadım ama bu zaman. Ya. Uyuz oldum. Uyuz oldum. 10 hedefin hepsini vur. Abi tek seferde tek şarjörde vuruyorum değil mi hepsini ben bundan? Tamam bir gitti. 2 gitti. 3 gitti. 4 gitti. Abi şuradakini vuramıyorum yalnız. Tamam 5 gitti. Abi tamam. Tamam. Al işte. Al işte ya. Abi tüm enerjim gitti ama ya. Tüm enerjim gitti ya. Ya 10 hedefin hepsine sokacağım şimdi ya. Oy. Biz daha bir de diğer bölümleri oynayacağız. Biz vallahi arkadaşlar bu bölümde şu anda geçemezsem videoyu keserim. Ya güzelim oyunun niye içine her zaman bir oyunda böyle ya. Restart abi, restart. Restart. Hiç telefonu vuramam bu arada sinirden yani. Sinirli telefonu hiç çıkaramam bu saçma olaydan dolayı yani. Ya güzel yani vuruyoruz vuruyoruz. En sonunda son bir ikisinde niye yani niye? Bak bir de fake atıyor ya. Tamam. Kötü vurmuyorum ki. Tamam. Tamam bu da bitti. Tamam. Tamam son ikisi. Tamam. Görev tamamlandı. O sonunda. Kullandığım tüfeğin kilidini açmak için premium aldım. Niye alayım ki? Niye? Niye premium alayım? Abi tüm enerji gitti ki reklam izleyeceğiz. Beyazda kaç video kaç dakika oldu ki? 6. dakika geliyoruz. Bir kelime bile konuşmadım. Abi vallahi o vuruşlar yapmak için vallahi yeterlilik aşamasını ilk defa Lone Wolf'un atışını gördük. Lone Wolf'un atışını gördük. Tüm hedeflere vuran sadece oydu. Oy.
Ama kaç kere denedim de vurdum yani. Bir de onu sor yani. O gün ona saygı duydum. Komando kademesi beni Lone Wolf ile takım yaptı. Birlikte çalıştık ve her zaman sınıfın en iyisiydik. Anlaşılan Lone Wolf ile ben iyi bir ekiptik. Savaşta bizim gibi adamlara ihtiyaç vardı ve gönderildik. Gerçek dünyadaki ilk görevimiz bombalanmış bir fabrikayı temizlemekti. Binalardan birini koruyan devreye öldürme görevi bize verildi. Ve içeriye girip büyük miktarda bir parayı emniyete almamış emredilmişti. Değişik bir cümle oldu. Neyse karşılaşacağımız hakkında neyle karşılaşacağız? Neyse ne abi. Neyle karşılaştığımız hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Fabrika tüm düşmanları öldür. Abi yapma bak bana zor daha deminki gibi saçma sapan şeylerle uğraştırma. Tüm rüzgar var abi. Evet, çok hafiften. Oo, hangisini öldüreceğim oğlum ben burada? Burada şimdi görünmem mi gerekiyor, görünmemem mi gerekiyor? Yanımda biri var mı şu anda benim? Lone Wolf'la falan ekip diyordu çünkü. Oha, görev başarısız diyor. Abi biz o zaman nasıl bunu yeneceğiz yani? Çok zor bir ya. Şimdi bunu nasıl yeneceğiz ki abi? Şimdi en arkadaki bu adamı ilk başta vurmamız gerekiyor gibi geliyor bana. Vallahi soldan 2.0 yani çok küçük açıyla vurabiliriz. Abi tüm enerjim bitti zaten. 2 tane enerjim kaldı. Videonun içine tükürdü. Çok güzel. Ya abi yakalanmasak direkt hani böyle bize hani daha demin de geçen bölümdeki apartman bölümündeki gibi olsa hani böyle hani yakalanmak yerine çatışsak. Adamlar bizi görse bir daha bir şey olmasa ama çatışsak yani. Olmaz mı? Bir dakika, ben bu yeşil noktanın üstünden vurmam gerekiyor. Ulan çok güzel gidiyordum ama var ya gerçekten harika gittim yani. Doğru yeşil noktanın üzerine, ben mavi noktanın üzerine vurmaya çalışıyorum. Yeşil noktanın üzerine vuracağız aynen abi. Of, bunları 2 saat bekleyeceğiz. O zaman şey olacak değil mi? Şimdi ilk şunu vuracağız. Sonra bunu vuracağız. Bunu vuracağız. Bunu vuracağız. Öyle mi olacak? Böyle bayağı bir şey gidiyor. Bunun bayağı uzaklaşmasını bekliyoruz ama ya. Oradan bir zaman kaybı yiyor yani. Gel abi sen gel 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 gel. Gel bakalım. Lan nasıl? Tamam.
Vallahi rüzgarla hiç alakası yokmuş bu arada. Ben direkt tak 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 vurdum, hiçbir şey olmadı. Abi enerjim de bitti ama çok kötü oldu. Tam bölüm bitirdik, enerji bitti ama. Düşman muhafızlarını temizledikten sonra içeri girdik, tamam. Ama abi bak yanında biri o yoktu. Ben tek başıma temizliyorum ama adamlar iki kişi gözüküyor. Böyle saçmalık mı var ya? Ancak herhangi bir yoktu ve herhangi bir o yanlış yazmışlar. Benim hatam değil. Herhangi biri yoktu ve her yer tamamen boştu. Anlaşılan birileri bizden önce gelmişti. Görev değerlendirilmesine fabrikanın neden boş olduğunu söylendi. Fabrikayı düşmanımızın ordusu bombalamıştı. Düşman bölge bombalanınca herkesin kaçacağını biliyordu. Ortalıkta kimse kalmadığında gelip parayı çalacaklardı. Vay çakallar. Sağdaki Lone Wolf değil mi? Hiç kimse bu savaş suçunu rapor edemedi. Çünkü bombalar düşmeye başlayınca herkes kaçtı. Bir pisliğin arkasındaki adam yüzbaşı Leon'du. Vay adi tipe bak. Bu hasta pislik para, altın, silah, değerli eşya, değerli şeyler bulunacak yerler saptırıyordu. Ve oradaki etkisini oraya bombalamak için kullanıyordu. Bölgeyi temizledikten sonra kendi muhafızını kullanarak değerli eşyaları korumaya geliyordu, alıyordu. Yüzbaşı Raven'ı fabrikaya yakalamak için geç kalmış. Fabrika yakalamak için ne ya? Ancak Yen istihbaratımıza Yüzbaşı Raven'ın bulunduğu bildirildi. Abi niye konuşamıyorum ya? Ve bizden işi bitirmemizi istediler. Tamam abi. Bitiremeyeceğim. Yüzbaşını öldür. Evet. Şuradan. Ama 400 dolar diyorsun. 1000 dolar versem. Dur bakayım. Dur dur dur. 40 saniye bekleyelim. Tamam 40 saniye bekleyelim abi. O sırada bir şey yapalım. Dur dur. Çık abi çık. Çık çık çık. Tüfeklerden, ürünlerden yeni şeyler alınabilir. Tüfeğine kişisel stil ekle. Nasıl bir şey la bu? Taktım, hiçbir şey olmadı vallahi. Kişisel stil ekle dedi. Ne oluyor bilmiyorum. Gözcü dürbünü. Her görevde kaç düşman öldürülmesi gerektiğini göster. Tamam, bunu da alayım birader. Ama sadece bu sniper'ınla mı alınıyor? Yani ben şimdi bu sniper değiştiğinde başka sniper'a bunları takabiliyorum değil mi? Yani öyle bir şey vardır diye düşünüyorum. Namludan çıkan gürültüyü azaltır. Bu da önemli bir şey ya. Neyse abi bayağı bir şey var bak. İki tane şey aldık. Şunlar var. Bu ne? Rüzgarı belirt. Rüzgarı belirt. Zaten belirtmiyor mu? Rüzgardan merminin nereye vuracağını belirtme. Oha! Bu çok önemli bir şey. Al. Bu ileride çok lazım olur abi. Yani hani bu mesafeye göre hani mesafe artı hani yeşil nokta merminin nereye düşeceğini, nereye kadar düşeceğini gösteriyor. Bu da rüzgar olanı. Aa bu sniper bayağı güçlü oldu. Görev. Yüzbaşı. Tamam.
Bir düşman sayısı. Evet, bir tane düşman varmış. Bir tane düşman diyorsan. Şimdi abi o zaman şöyle olacak değil mi? Bir dakika düşmanın. Bir dakika nasıl oluyor lan bu? Şöyle yeşil noktan mı atmam lazım? Püf, vallahi yanlış oldu abi. <laughs> Vallahi abi. Neyse arkadaşlar yüzbaşını diğer videoda öldürelim bence. Bugün de abi yine iki tane bölümü bitirdik ya. Vallahi şu enerji sıkıntısı olmasa daha iyi ilerleyeceğiz. Bölüm 5 var, bölüm 4 var da neyse artık onları hallederiz. Galiba pardon yeşil oktan, hani yeşil alttaki yeşil o noktadan tutup bu mesafe olayından sonra rüzgar olayından öyle vuracağız yani, öyle bir şeyler yapacağız yani anladığım kadarıyla. Evet öyle bir şey yapmamız gerekiyordu. Yüzbaşını öldürürüz yani, yüzbaşı o kadar zor bölüme benzemiyor. Poligon ne bu arada abi? Bunu istiyorum. Hedeflerle çatışmaya girin. Nasıl bir şey bu? Para mı falan kazandırıyor mu peki? Tamam şöyle bir deneyelim bakalım kendimize. Ulan. Tamam. Vur. O ondan vurunca ne oluyor ki? Bir şey olmuyor galiba. Vallahi ben bunları vurunca para falan kazandırıyor mu abi? Herhangi bir kaynağı yani bir yarar oluyor mu bana? Seni de kafana vururum öyle. Sana da vururum böyle. Vuramadım galiba. Gel gel. Seni de vurayım, biraz alıştırma yapalım. Aslında her videoya başlamadan şöyle biraz alıştırma yapmak güzel olabilir ha. Tamam şöyle biraz ısındım abi. Gel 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 gel. Hop sana vurdum. Sana da şöyle bir son gibi şöyle ensene şöyle lak diye çakayım, ondan sonra çıkayım. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Güzel bir videoydu. Bu diğer videoda general oynayacağız, öldüreceğiz anladığım kadarıyla. Bu bölümde poligon bölümünü, lanet poligon bölümünü bitirdik ve fabrikayı bitirdik arkadaşlar. Fabrikadaki adamları öldürdük. İyiydi. Yüzbaşını yavrucu da öldürdük ve silahımıza bayağı bir şey taktık. 3 tane şey taktık abi. Biri rüzgar bulucu, biri niye çıkarttın oğlum? Şu neydi bu? Alttaki işte onu aldık. O geri tepmeyi mi azaltıyordu? Yo yo. O şey düşmanların ne kadar düşman olduğunu. Bir de şöyle bir şey aldım abi. Şöyle bir desenli. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum ama yani gerçekten güzel. Hani düşman ne kadar olduğunu, özellikle o rüzgar olan çok iyi. Rüzgar bulucu. Çok iyi oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada tüfeğimizin istatistikleri falan yazıyor. Doldurma hızı 80 olması yüksek. Doldurma hızının yüksek olması mı düşük olması mı onu anlamadım. Atış hızı 65'miş. Geri tepme 45. Menzil 20. O hesabı 30 falan, güzel güzel. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.